Kim yanında tutuyorsa onlara sesleniyorum. Bir an önce polisi arayın ve teslim edin. Neden sizin yanınıza geldiği konusunda bir açıklama yapın ki başınız belaya da girmesin. Eğer böyleyse, eğer değilse karneden dolayı işte babam, ablam, annem, ailem beni dövecek, öldürecek diye düşünüyorsa onların yapmasına gerek yok. Ben yapayım der, kendine zarar verir. İnşallah öyle bir şey yoktur. Şimdi geçiyoruz Bursa'daki Şerife Örnek teyzemize. Şerife Örnek arkadaşlar. Geçen Cuma günü müydü? Perşembe günü ilk paylaşımı yaptım. Cuma günü de yaptım. Cumartesi günü de yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. O teyzemiz şeydi, Parkinson hastasıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi okuyacağım haberini zaten. Onun da kaybını bildirmiştik. Bursa'da kaybolmuştu. Bursa Gemlik'te. Bu teyzemiz kaç günden beridir aranıyordu. Hatta onun akrabaları da vardı. İşte bana ulaştılar. İşte Pınar Hanım evet kayıp hala arıyoruz. İnşallah sağ salim buluruz diye söylediler, anlattılar. Ben de inşallah sağ salim bulursunuz dedim. Çok üzgünüm. Maalesef zeytinlik bir alanda ölü olarak bulundu. Ölü olarak bulundu. Bursa Gemlik'te kayıp olarak aranan 81 yaşındaki Şerife Örnek'in zeytinlikte cansız bedeni bulundu. Kayıp kadından acı haber. Bursa'nın Gemlik ilçesinde yaklaşık 5 gündür aranan yaşlı kadından acı haber geldi. Arama kurtarma ekipleri zeytinlik alanda kadının cansız bedenine ulaştı. Şimdi neyden öldüğü belli değil. Kendi kendine mi gitti, işte yolu mu bulamadı, açlıktan mı öldü, yoksa soğuktan mı öldü, işte hipotermiden mi vefat etti, yoksa cinayete mi kurban gitti? Bunlar yapılacak olan otopsiden sonra ortaya çıkacak. Bursa'nın Gemlik ilçesinde yaklaşık 5 gün önce evden çıkan Şerife Örnek için arama kurtarma ekipleri seferber oldu. Parkinson, evet doğru hatırlıyormuşum. Parkinson hastası Şerife Örnek 81, 17 Haziran Salı günü evinden yani ailesine diyor ki kekik toplamaya gideceğim diyerekten ayrılıyor. Yaşlı kadından haber alınamadı bir daha. Yaşlı kadından haber alamayan yakınları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bursa Mahalle Afet Gönülleri Magder ekipleri 5 gün aralıksız sürdürdükleri çalışmalar sonucu Umurbey Mahallesi'ndeki zeytinlik alanda yaşlı kadının cesedini buldu. Örneğin cesedi otopsi yapılmak üzere Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Yaşlı kadını arama çalışmaları Umurbey Mahallesi'ndeki zeytinlik aramalarında yapıldı, arama alanlarında yapıldı. Magder ekipleri tarafından zeytinlik alanında bulunan kadının hayatını kaybettiği tespit edildi. Cenazesi kesin ölümünün belirlenmesi için Bursa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırırken yaşlı kadın ormanlık alana kekik toplamaya gittiği için ve geri dönemediği iddia ediliyor. Olayla alakalı tahkikat sürüyor. Olayla alakalı şimdi bu teyzemiz neden vefat etti?
Gerçekten kekik toplamaya gitti mi? Kekik toplarken yanınızda torbanız olur, çantanız olur, işte poşetiniz olur. İşte kekiği kesmek için küçük çakınız olur ya da böyle küçük çekme gibi dedelerimizin kullandığı çekme olur ya da böyle bahçe makasları olur. Bunlar yanında mı? Ayrıca Parkinson hastası olduğunu bildiğiniz artık anneniz mi, anneanneniz mi, babaanneniz mi, yani Şerife Örnek'i nasıl ailesi tek başına kekik yollamaya gönderdiğini de benim aklım biraz almadı. Onu da söyleyeyim. Bu kadının yanında işte kekik toplama malzemeleri var mı? Kekik toplamış mı? Yanında kekik malzemesi var mı? Üstü başı kekik kokuyor mu? Bir de bu var. Ve bu kadının Parkinson hastası olduğunu bile bile tek başına göndermek de ölüme yollamak gibi bir şey. Dilerim cinayete kurban gitmemiştir. Çünkü cinayete kurban gidince arkadaşlar maalesef çözümü konusunda yetkili mercilerin ne kadar ağırdan aldığı ortada. Mahkeme sürecinde de yaşandığında yine aynı şekilde katillerin sırtının sıvazlandığını görüyoruz son dönemlerde. İnşallah cinayete kurban gitmemiştir. İnşallah kendi eceliyle vefat etmiştir. Yani soğuktan ya da açlıktan, hani böyle düşünüyorum artık. Yani inşallah cinayete kurban gitmemiştir teyzemiz. Allah rahmet eylesin. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. İşte bulunduğu yer burası arkadaşlar. Şu zeytin ağacının şu anda şu ekiplerin bakın yüzleri de kapalı zaten. Şurada bulunuyor, şu bölgede. Burada da işte cenaze aracına konurken. Ha, Magder. Burada da Magder. Magder ekipleri buldu. Bursa Magder. Onlar buldu. Burada da cenaze taşınıyor. Şerife teyzenin. Şerife Örnek. Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sabırlar versin. Parkinson, yine hemen bir sosyal bir bilgilendirme yapayım. Parkinson hastası, Alzheimer hastası, aile bireylerinizi tek başına dışarı çıkartmayın. Bakın şimdi bu teyzenin kolunda sevgi izi olsa ne olacaktı şimdi, olmasa ne? Bu kadını tek başına yollamışsınız. Tek başına gitmiş. Kekik toplamaya gidiyorum diyorsa eğer Parkinson ya da ne bileyim ya genel olarak şöyle söyleyeyim. Yaşını başına almış teyzelerimizi, babaannelerimizi, ninelerimizi yalnız başına yollamayacağız. Dedelerimizi de. Mutlaka yanında birisi olacak. Artık yaşlılar. Üstelik de belirli bir rahatsızlığı varsa mutlaka yanında birisi olmalıydı. Yakın bir mesafeye gitse bile. Allah rahmet eylesin. Allah sabırlar versin ailesine. Şimdi de Canan Hanım hakkında ben size bir şey paylaşacağım. Canan Dağdeviren. Değerli bir insan. Kendisini hemen şuradan. Ya ben buradan niye arıyorum? Şurada hemen bulmak yerine.
Candan, pardon, Canan Dağdeviren.